Bazen hayat öyle bir yere getirir ki seni ne ileri gidebilirsin ne de geri dönebilirsin. Sorarsın, neden ben? Derin bir sessizlik olur. Cevap yok. Ama aslında o sessizlikte bir sır gizlidir. Çünkü sen seçildin, herkesin taşıyamayacağı yükü omzuna yükledi Allahu Teala. Cezalandırmak için değil, yüceltmek için. Çünkü sınanmak bir dışlanmışlık değil, bir yakınlıktır. Ve eğer şu anda zor bir dönemden geçiyorsan, bil ki bu video sana bir cevap olabilir. İçinde bulunduğun karanlığın ardında nasıl bir ilahi hikmet gizli? Birlikte keşfedelim. Bir insan hayatın içinde defalarca sınanır. Bazen sevdiği birini kaybederek, bazen işini, sağlığını, umutlarını. Peki neden? Neden bu dünya böylesine kırılgan ve geçici? Neden acı hayatın bu kadar merkezinde? Çünkü bu dünya bir yurt değil, bir imtihan salonudur. Buraya kalıcı olmak için değil, olgunlaşmak için gönderildik. Ve imtihanlar gelişmemiz, tekamül etmemiz, içimizdeki cevheri ortaya çıkarmamız için vardır. Kimi insanlar bu sınavlara bakıp sadece acıyı görür. Ama kalp gözü açık olanlar her zorluğun ardında bir çağrı duyar. Yaklaş bana. İşte bu yüzden Allahu Teala kullarını bazen nimetle, bazen yoklukla, bazen bollukla, bazen de kayıplarla sınar. Çünkü kulun sevgisi sadece nimet varken değil, yoklukta da sadık kalabiliyor mu? Buna bakar. İman, kolay zamanların değil, zor zamanların şahididir. Ve belki de en önemlisi, sınanmak Allah'ın seni unuttuğu değil, hala seninle ilgilendiğinin bir işaretidir. Çünkü Rabbi ilgilenmediği bir kalbe sessizce sırt çevirir. Ama seni terbiye ediyorsa hala seni büyütüyordur. Bir insanın başına gelen zorluklar arttığında çoğu zaman içinden şu cümle geçer. Ben ne yaptım da bunlar benim başıma geldi? Oysa bu soru hakikatin uzağında bir serzeniştir. Çünkü gerçekten bilsek ki en ağır imtihanlar en çok sevilenlere verilmiştir. O zaman başımıza gelenlere sadece isyan değil, belki de secde ile cevap veririz. İşte bu noktada dönüp bakmamız gereken ilk örnekler peygamberlerdir. Allahu Teala'nın en çok sevdiği, en çok değer verdiği kulları. Peki bu seçilmiş insanlar nasıl bir hayat yaşadılar? Servet içinde mi, sükûnet içinde mi? Hayır, tam aksine en büyük acıları, en derin yalnızlıkları, en ağır kayıpları onlar yaşadı. Hazreti İbrahim aleyhisselam Allahu Teala ona dostum dedi. Ama o dostluk kolay kazanılmadı. Evladından vazgeçmekle sınandı. Ateşe atıldı. Memleketinden sürüldü. Yıllarca çocuksuz kaldı. Ve hepsine karşı sadece sana teslimim ya Rabbi diyebildi. Hazreti Yusuf çocuk yaşta kuyuya atıldı, iftiraya uğradı, hapse düştü. O kuyu aslında onun kader kuyusuydu. Rabbine olan sadakati onu saraya taşıdı. O derin düşüş aslında yücelişin ilk adımıydı. Hazreti Eyüp hem malını kaybetti, hem evlatlarını, hem de sağlığını. Ama dili bir kez olsun şikayet etmedi. Çünkü o biliyordu ki bu dünya şikayet yeri değil, sabır makamıdır. Ve elbette ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, alemlere rahmet olan peygamber, yetim doğdu, öksüz büyüdü, çocuklarını kaybetti, taşlandı, sürüldü, boykota uğradı. Ama o her defasında sabırla, şükürle ve duayla yürümeye devam etti. Şimdi düşün, bu kadar sevilen kullar böyle sınanırken bizim başımıza gelenler bir ceza olabilir mi? Yoksa Allahu Teala'nın seni de kendi yakın kulları arasına almak için terbiye ettiği, içini temizlediği bir süreç mi? Sınavlar zordur, evet. Ama bazen o zorluk senin içindeki cevheri çıkaran tek şeydir. Bazen bir yara açılır ki sadece oradan nur sızar. Ve bil ki Allah sevdiği kuluna değer verir. Değer verdiği kulunu yetiştirir. Yetiştirmek için de sabırla sınar. Sabır, dilde kolay, kalpte ağır bir kelime. Herkes sabretmeyi söyler ama gerçek sabır, gözyaşının içinden yükselen sessiz bir teslimiyettir. Çünkü sabretmek sadece beklemek değildir. Sabretmek, içten içe yanarken dışarıya serinlik göstermektir. İçinde kopan fırtınaları sadece Allah'a duyurmaktır. Kalbin paramparça olurken bile ben senden razıyım ya Rabbi diyebilmektir. Sabır bir çeşit duadır aslında. Ama kelimelerle değil, hal ile yapılan bir dua. Kulun dili susar, kalbi konuşur. Çünkü sabreden konuşmaz, bekler. Sabreden isyan etmez, tevekkül eder. Ve sabreden aslında Rabbine şöyle fısıldar. Ne verdiysen güzeldir, ne aldıysan hayırdır, ne geciktirdiysen tam vaktindedir. İşte bu yüzden sabır sadece bir davranış değil, bir inanç beyanıdır. Sen sabrederken Allah'a senin hükmün benden üstündür dersin.
Ben bilmiyorum ama sen hikmetiyle biliyorsun demiş olursun. Çünkü Allahu Teala Kur'an'da Bakara suresinde açıkça bildirir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bu ne demek biliyor musun? Sen sabrederken yalnız değilsin. Sustuğun anlarda seni en iyi anlayan varlık seninledir. Sen sustukça o konuşur. Sen bekledikçe o hazırlar. Sen dayanırken o senin kalbini büyütür. Ve unutma, sabır bir güç değil, bir sırdır. Çünkü herkes güçlü olabilir ama sabreden azdır. Herkes bekleyebilir ama Allah'a güvenerek beklemek farklıdır. Zaman geçer, insanlar unutur ama Allah unutmaz. Sabredenin sabrını zayi etmez. Bir insan elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra hala bir belirsizlik içindeyse orada tevekkül başlar. Tevekkül, teslimiyetin kalpten yükselen halidir. Sadece Allah'a bıraktım demek değil, içten içe olanı oluruna, olmayanı da hayra saymaktır. Tevekkül, kaderle kavga etmeyi bırakıp Allahu Teala'nın iradesine güvenmektir. Ama tevekkül yanlış anlaşıldığında pasifliğe dönüşür. Ben hiçbir şey yapmayayım, Allah halletsin demek değildir tevekkül. Bilakis tüm gücünle çalıştıktan sonra sonucu Rabbine havale etmektir. Yani elinle eker, kalbinle dua edersin. Ayağın yürür ama yönü Allah belirler. Tevekkül eden kişi yaşadıklarını anlamaya çalışmaktan çok içindeki sükuneti korumaya odaklanır. Çünkü o bilir ki her şey görünmeyen bir hikmetle örülmüştür. Ve Allahu Teala'nın kudreti bizim sınırlı anlayışımızın çok ötesindedir. İşte bu yüzden tevekkül sadece aklın değil, kalbin de ikna olmasıdır. Kendine ben bu hayatı anlamıyorum dediğin anlarda bile kalbinle şunu diyebilmektir. Sen daha iyisini bilirsin Allah'ım. Bazen bir kapı kapanır ve sen her şey bitti sanırsın. Ama sonra yıllar geçer, o kapanan kapının seni felaketten koruduğunu anlarsın. Tevekkül, o zamanı bekleyebilmektir. Anlamadığın şeyin sana karşı değil, senin için olduğunu idrak edebilmek. Ve tevekkül en çok da acı anlarda parlar. Kırıldığında, yorulduğunda, sustuğunda, o iç sessizliğin içinde hala bir güven taşıyorsan, işte sen tevekkül ediyorsun demektir. Ve o güvenin ödülü ilahi huzurdur.
Zorluklar hayatın kaçınılmaz misafirleri. Kapıyı çalmadan gelirler. Bazen bir kayıpla, bazen bir ayrılıkla, bazen de bir hiçlikle. Ve sen “Neden ben?” diye fısıldarsın gecenin karanlığında. Oysa o karanlığın tam ortasında görünmeyen bir nur gizlidir. Rahmet. Allahu Teala kullarına rahmet ederken bunu her zaman bir nimetle göstermez. Bazen bir kayıp, bir yıkım, bir boşluk. Aslında senden bir şeyleri alırken seni daha büyük bir şeye hazırlayan ilahi bir temizliktir. Tıpkı yağmurdan önce gökyüzünün kararması gibi. O karanlık ardından gelecek rahmetin habercisidir. Kur'an'da şöyle buyrulur: Muhakkak ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah 6. Ama ayette dikkat çeken bir şey var. Zorluk bir kere geçer ama kolaylık iki kere söylenir. Bu Rabbimizin vaadidir. Her bir zorluğa karşılık iki kolaylık yaratılır. Yani her acının arkasında onu kat kat örten bir lütuf saklıdır. Ama insanın gözü o anda sadece acıyı görür. Çünkü canı yanıyordur. Ve insan canı yanarken hikmeti göremez. Ama zaman geçer, perde aralanır, yaraya dokunan elin aslında şifa olduğunu anlarsın. Çünkü o kaybettiğin şey seni secdeye götürdüyse artık bir eksik değil, bir lütuftur. Düşün ki bir kapı kapanmasa belki hiç dua etmeyecektin. Bir dost sırtını dönmese belki Allah'a sığınmayacaktın. Bir plan bozulmasa belki kaderin yolunu hiç görmeyecektin. İşte her zorluk içinde bir yön değiştirme çağrısıdır. Ve bazen en büyük rahmet istenilenin değil, gerekenin verilmesidir. İnsan neyi istediğini bilir ama neye ihtiyacı olduğunu yalnız Allahu Teala bilir. Biz dua ederiz. Allah en hayırlısını verir. O yüzden her alınmayan dilek aslında bir korunma olabilir. Her geciken yardım bir olgunlaşma süreci olabilir. Zorluklar geldiğinde şunu hatırla. Bu seni yıkmak için değil, şekillendirmek için geldi. Sabret, düşün, tevekkül et ve her şeyden önce onun rahmetini gözle değil kalple ara. Çünkü gözle bakan sadece acıyı görür, kalple bakan ise rahmeti sezer. Ve unutma, Allahu Teala bir şey alıyorsa seni onsuz da güzel yaşatacağını göstermek içindir. Ve bazen de seni sadece kendisine yaklaştırmak içindir. Çünkü bazı dualar cevap bulmaz. Çünkü o dua değil, bir yolculuktur.
Zor zamanlarda hemen hepimizin diline dolanan o cümle vardır. Neden ben? Neden bu hastalık beni buldu? Neden bu kaybı ben yaşadım? Neden hep ben sınanıyorum? Bu soru kalbin ilk tepkisidir. Acı karşısında anlam arayışıdır. Fakat eğer bu soruda çok uzun kalırsan, yavaş yavaş bir isyana dönüşür. Hayatın adil olmadığını, kaderin sana haksızlık ettiğini düşünmeye başlarsın. İşte o noktada içsel dönüşümün kilidi kapanır. Oysa bu soruyu değiştirmeyi öğrenmelisin. Neden ben demek yerine benim için ne var bu yaşadığımda diye sormaya başladığında bakış açın değişir. Aynı acı içinden bu defa bir hikmet aramaya başlarsın. Ve işte o anda ruhsal yolculuk başlar. Allahu Teala hiçbir şeyi boşuna yazmaz. Her sınav kişinin yapısına göre şekillendirilmiş bir eğitimdir. Bazı insanlar kırılarak büyür. Bazıları bekleyerek, bazıları vazgeçerek. Herkesin imtihanı farklıdır ama amacı aynıdır, kulu kendine yaklaştırmak. Bu yüzden neden ben sorusu aslında bir çıkmazdır. Çünkü cevabı çoğu zaman bu dünyada yoktur. Ama benim için ne var sorusu seni içe döndürür. Seni içgörüye taşır. Derin bir farkındalık başlar. Belki bu yaşadığın seni daha şefkatli biri yapacak. Belki bir başkasının duası olacaksın. Belki de Rabbine olan bağlılığını yeniden hatırlayacaksın. Bu sorunun bir sırrı da şudur. Bu dünyada çoğu zaman hak ettiğini değil, ihtiyacın olanı yaşarsın. Ve sen neye ihtiyacın olduğunu çoğu zaman ancak sınavla fark edersin. Kalbinin zayıf yanını, sabırsızlığını, korkularını, bağımlı olduğun şeyleri hepsi imtihanla yüzeye çıkar. Ve işte orada gerçek iyileşme başlar. Sana acı veren her şey aslında seni daha sahici biri yapar. Maske düşer, rol biter. Gerçek sen kalır. Ve o gerçek seni Allah zaten hep görmek istemiştir. Her insan dünyaya geldiğinde yalnızca bir bedenle değil, işlenmeyi bekleyen bir ruhla gelir. Ve o ruh ne kadar nazik, ne kadar hassas ve ne kadar değerli olursa olsun hamdır. Tıpkı işlenmemiş bir maden gibi. Değerli ama şekilsiz, güçlü ama yönsüz, parlak ama ham. İşte sınanmak ruhun bu ham halinden yontulup şekillendiği, derinleştiği, kemale erdiği yoldur. Ve ne acıdır ki insan en çok da sancı çekerken büyür. Rahatlık içinde ruh genişlemez, sadece tembelleşir. Ama acı seni gerçeğinle yüzleştirir. Gücünü, zaafını, sabrını ve bağlılığını ölçer. Yani sınavlar sadece sabrını değil, aslında kim olduğunu ortaya çıkarır.
Bu yüzden sınanmak dıştan gelen bir ceza değil, içsel bir terbiye biçimidir. Ruhun taşıdığı kibri, bencilliği, bağımlılığı, gururu ve gafleti yavaş yavaş törpüler. Ve o süreçte acı verir. Evet. Ama o acı geçici bir kırılmadan ibaret değildir. Seni olman gereken hale dönüştüren bir tezgahtır. Düşün, demir ateşle sınanmasa şekil alabilir mi? Altın erimezse saflaşabilir mi? Su kaynamadan buhara dönüşebilir mi? O zaman insan ruhu da acıdan geçmeden olgunlaşamaz. Allahu Teala kulunu sınarken aslında bir kıymet biçer. Der ki, senin içinde çok daha fazlası var ve ben bunu ortaya çıkarmak istiyorum. Çünkü o kulunun sadece dışını değil, özünü de bilir. Ve özünde ne varsa sınavlarla yüzeye çıkar. Bu yüzden bazen yaşadığın sıkıntıların nedeni yanlış yaptığın şeyler değil, doğru yolda olduğunu göstermek içindir. Çünkü Allah sevdiği kulu terbiye eder ve bu terbiye onun ruhunu yüceltmek için uygulanır. Ama sen bu terbiyeyi sadece dışarıdan gelen bir sıkıntı olarak görürsen anlamını kaçırırsın. Oysa kalbinle fark edersen bu süreci bir ceza değil, bir eğitim olarak görürsün. Ve işte o anda her şey değişir. Ruhun ağlamaya başlar ama içten içe bir şey yükselir. Tevazu. Sen küçüldükçe Allah sana yaklaşır. Sen kırıldıkça Rabbin seni daha dikkatli tutar. Ve sen her sınavla biraz daha eğildikçe aslında ona biraz daha yakın olursun. Hayat bazen insanı öyle bir noktaya getirir ki ne bir yol kalır ne bir çıkış. Her denediğin kapı kapanmış gibidir. Dualar susmuş, umutlar sönmüş, iç sesin dahi suskunlaşmıştır. İşte tam da o an aslında Rabbine en yakın olduğun andır. Çünkü artık kendi gücün tükenmiştir ve sıra Allah'ın kudretindedir. Bu an insanın en savunmasız olduğu andır. Ama aynı zamanda da en sahici olduğu, rol yoktur, kibir yoktur, plan yoktur. Sadece bir cümle kalır dudaklarda. Yetiş ya Rabbi. Ve Allahu Teala işte bu çağrıyı duyar. Çünkü o teslimiyet sözle değil hal ile yapılmıştır. Kalbin eğilmiştir, aklın secde etmiştir. Artık direnç yoktur, sadece rıza vardır. Ve Allah kalbiyle teslim olan kulunun yardımına mutlaka yetişir. Belki hemen değil ama en doğru zamanda. Belki istediğin gibi değil ama ihtiyacın olan şekilde. Kur'an'da Talak suresinde şöyle geçer. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Yani sen Allah'a yönelirsen sadece yardım değil huzur da gelir. Çünkü Allah kulunun yanında olduğunu hissettirir. Belki duygularına bir serinlik gelir. Belki bir sözle iç huzur bulursun. Belki bir kapı açılır.
Belki sadece içinden bir ağırlık kalkar. Ama ne olursa olsun yalnız olmadığını bilirsin. İşte bu noktada teslimiyet sadece benim yapacak gücüm yok demek değildir. Aynı zamanda senin kudretin bana yeter demektir. Ve bu cümle bir kulun Allah'la en yakın temas kurduğu anı temsil eder. Teslim olmak bir pes ediş değil, bir yükseliştir. Kendini bırakmak değil, Allah'a bırakmaktır. Kontrolü yitirmek değil, en doğru ellere teslim etmektir. Ve insan en güçlü haline en zayıf hissettiği anda ulaşır. O yüzden artık çıkamadığın bir yer varsa, yürüyemediğin bir yol, çözemediğin bir sorun, orada kalbinle secdeye git. Orada sesin çıkmasa da ruhun Allah'a döner. Ve Allahu Teala ona yönelen hiçbir kalbi cevapsız bırakmaz. Zaman geçer. Sınavlar bitmez ama şekil değiştirir. Sen değişirsin, kalbin olgunlaşır, bakışların derinleşir. Belki hala tam olarak anlayamazsın yaşadıklarını ama bir şey fark edersin. O ilk günkü kadar kırık değilsin artık. İşte bu fark ediş sabrın meyvesidir. Ve Allahu Teala sabreden kulunu asla eli boş bırakmaz. Belki hemen gelmez yardım. Belki duası kabul olmaz gibi görünür. Ama bil ki her dua gökyüzünde asılı kalmaz. Her dua bir yere dokunur. Ya dışındaki şartlara ya içindeki hallere. Ve bazen bir duanın karşılığı dileğin değil, senin değişmendir. Nice insanlar vardır ki yıllarca dua eder, umutla bekler ve tam vazgeçecekken beklemediği bir kapı açılır. Neden biliyor musun? Çünkü o kapı zaten hazırlanıyordu. Ama Allahu Teala o kapıyı sen hazır olmadan açmazdı. Senin sabrın olgunlaştı, kalbin teslim oldu. İşte o zaman rahmet indi. Bazen de dua etmen yeterlidir. Çünkü dua Rabbine yöneldiğinin delilidir. Ellerini açtığında aslında ben senden başkasına güvenmiyorum demiş olursun. Ve bu cümle sadece bir istek değil, bir itiraf, bir bağlanış, bir sığınmadır. İşte Allah bu hali sever. İçinden geçtiğin zor zamanlar boyunca belki kendini yalnız hissettin. Belki kimse seni anlamadı. Belki insanlar sırt çevirdi. Ama Allah oradaydı. Sabrını izliyordu. Sessizliğini dinliyordu. Gözyaşlarını sayıyordu. Ve vakti geldiğinde öyle bir cevap veriyor ki bazen keşke o kadar üzülmeseydim diyorsun. İşte bu yüzden sabır yalnızca katlanmak değil, dua ederek ayakta kalmaktır. Her gün yeniden Rabbine sığınmaktır. Ve sabrın sonunda gelen o ilahi yardım sadece sıkıntını gidermekle kalmaz, seni tamamen başka bir insana dönüştürür. Unutma.
Dua, sabırla birleştiğinde mucize olur ve her mucize önce imtihanla yazılır. Allah bazen geç cevap verir ama asla cevapsız bırakmaz. Ve o cevap geldiğinde yaşadığın her şeye elhamdülillah, iyi ki sabretmişim dersin. Hayat her zaman kolay olmayacak. Bazen dizlerinin üstüne çökersin, bazen kelimelerin yetmez anlatmaya. Ama o anlarda hatırla, sen unutulmadın, sen cezalandırılmadın, sen seçildin. Zorlandığın yer Rabbine en yakın olduğun yerdir. Dayanamadığını sandığın anda Allah seni ayakta tutandır. Bazen sadece susarsın ama o suskunlukta bir dua gizlidir. Ve Allah o duayı duyar, sabrını görür. Kalbindeki kırıklıkları toplar. Sadece beklemen yetmez, inanman gerekir. Çünkü yardım bazen bir anda gelir, bazen bir ömre yayılır. Ama hep tam vaktinde ulaşır. Bu videoyu buraya kadar izlediysen biliyorum. Sen de içten içe bir mücadele veriyorsun. Belki kimse farkında değil ama sen içinden geçiyorsun. Bil ki yalnız değilsin. Bu yol yürümeye değer bir yol. Ve sen bu yolda yalnız yürümüyor, ilahi bir elin gölgesinde ilerliyorsun. Eğer bu içerik kalbine dokunduysa bir kişiye daha umut olmak için paylaş. Çünkü belki bir cümle birinin kalbini secdeye götürecek. Yorumlara ben seçildim, sabrediyorum yaz ki kalbinden geçenler dua niyetine göğe yükselsin ve unutma. Gecikmiş gibi görünen her şey aslında tam vaktinde gelir. Çünkü Allah ne geç kalır ne erken davranır, o hep tam zamanında yetişir.